İyice anladım. Siz bir işler çeviriyorsunuz.
Yok vallahi Abdü Bey, ne çevireceğiz?
Dışarıda kendi hesabınıza bir şeyler yapıyorsunuz herhalde.
Rica ederim Abdü Bey, biz öyle insanlar mıyız ya sizin arkanızdan iş çevirecek?
Bilmiyorum artık.
Aşk olsun Abdü Bey. İkisi de kaç yıllık adamınız. Ben kefilim böyle bir şey olmadığına.
Aslan, yoksa sen de mi bunlarla birlik oldun? Bakın, eğer arkamdan bir numara çeviriyorsanız vallahi de billahi de bakmam gözünüzün yaşına, üçünüzü de kapının önüne koyarım.
Abdi Bey, gene sinirlendiniz. Tansiyonunuz çıkacak.
Sinirlendim tabii.
Ay.
Bu şirkette sinirlenmeden durulmaz ki.
Rambo, Rambo. Heh, aferin oğlum. Neymiş senin adın? Rambo, tamam mı? Bana bak, Rambo. Heh. Rambo deyince bak, tamam mı içeride doktor amcanın yanında? Rambo, bak bakayım, Rambo. Aferin oğlum benim, aferin. Akıllıdır bu, akıllı. Heh. Bak, sana ödül olarak 1 kilo kemik alacağım, tamam mı? Hem de en yağlısından. Hadi bakalım Rambo, gel. Rambo. Rambo, oraya buraya, gel. Hadi göreyim seni. Amcanın yanında beni utandırma, tamam mı? Doktor amcanın yanında, hadi.
Gel.
Gel Rambo. İyi günler doktor bey.
İyi günler, buyurun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Arkadaşımın köpeğini getirdim size. Hani getirin demiştiniz.
Demişimdir,
Yani kolumda benim bir köpek ısırığı vardı ya. Siz de demiştiniz ki hani benim ısıran köpeği görmem lazım. De, onu getirdim.
Demişimdir, evet.
İşte ben biraz geç kalmıştım. Yani kaldım. Hatta siz şeye faks çekmişsiniz karakola benim için.
Doğrudur, çekmişizdir.
İşte köpeği getirdim. Arkadaşımın köpeği. Bakın adı Rambo. Seslenin çok uysaldır. Rambo gel. Heh, çok uysaldır. Melek gibi bir hayvandır. Yani hiç öyle kuduz falan hali yok.
Aşı kağıtlarını verin.
Aşı kağıtları mı? Canım yani kağıda ne gerek var? Köpeğin kendisi burada.
Ne demek köpeğin kendisi burada? Şimdi ona mı soracağım? Sen aşılarını oldun mu diye?
Onu mu soracaksınız? Doğru. Soramazsınız. Hayır yani onun için demedim ben. Şey için dedim. Yani hani oradan bakınca işte görüyor musunuz? Yani hiç öyle kuduzluk hali yok.
Bu işler öyle bakmakla anlaşılmaz ne yazık ki beyefendi.
Bakınca
Alo. Buraya iki kişi yollayın. Hemen. Bir karantina vakası var.
karantina mı? Yapmayın doktor bey. Ya,
Zorluk çıkarmaz. Hayvan sakin gözüküyor. Ama yine de belli olmaz. Bekliyorum.
dur lan dur oğlum. Şimdi siz gerçekten yani bizi karantinaya mı alacaksınız?
Önce köpeği halledelim. Sonra sizin burada kalmanız için gereken işlemleri yaparız. Gel.
Geldik efendim.
Var değil mi boş kafesimiz?
Var efendim.
Kim? Uysal gözüküyor. Ama siz yine de dikkatli olun.
Peki efendim.
Ben de köpekle gideyim de şimdi yabancı görür, havlar mavlar problem çıkarmasın. Rambo dur geliyorum oğlum, korkma.
Evet. Güzel. Oktay Bey hala yok mu ortalıklarda?
Yok vallahi Abdi Bey, işi uzadı herhalde. Ben de merak etmeye başladım.
Ne işiymiş o?
O iş.
Ya siz çocuk mu kandırıyorsunuz be? Neyse dua edin. Tayoğullarıyla ilgili problem çözüldü bugün. <laughs> Yoksa vallahi bir dakika durmaz o Oktay denen beceriksiz geldi ya kıçına tekmeyi vururdu.
Abdi Bey, kahveniz geldi, masanızda soğutmayın.
Niye burada içmiyorum?
Aha, ömürsünüz Abdi Bey, böyle ayakta olur mu? Şöyle koltuğunuzda oturup rahat rahat içmek varken.
Peki dediğin olsun. Bugün keyfim yerinde. Hiçbiriniz kızdıramazsınız beni.
Buyurun.
Oh be, Allah şu Yasemin'den razı olsun. Göz göze geliriz de adam bana da bulaşır diye ödüm koptu.
Yok be oğlum, rahat ol. Adamın keyfi yerinde duymadın mı? Bugün Oktay'a bile bulaşmaz. Bu 3 günlük depo parasını kurtardı ya, zil takıp oynar biraz sonra.
Aslında adam haksız değil. Şu Oktay da nerede? Nereye tüydü bu kaç saattir?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Ne oldu? Bir sorun var mı? Abdi Bey ortalıkta bu kadar saat görünmedim diye bir problem yaratmadı değil mi?
Korkma oğlum, seninkinin keyfi yerinde. Tayoğulları o 3 günlük parayı almamışlar. Kıyak geçmişler bizim patrona.
Ya oğlum. Patronlar arası zirvede hallolmayacak iş yok. Sen 10 gün koşsan halledemezdin. Abdi Bey bir telefon çaktı, iş tamam.
Ne patronlar arası zirvesi be? Sen neden bahsediyorsun? Ben 100 kere telefon açıp da ona buna rica etmesem biraz zor hallolurdu o iş.
Vallahi ben şahidim. Çocuk bütün gün telefona yapışık gezdi ha.
Ya? Kaç tane telefon açtım karşı tarafa? Çaycısından patronuna kadar.
Tamam tamam, sinirlenme Oktay'cığım. Gerekirse biz de öperiz elini. Ama sen önce Abdi Bey'e git de esas o bilsin bu işin arkasındaki adsız kahramanı.
Gideyim mi? Ha?
Git git.
Hadi ya. Yok be, gitmeyeyim şimdi, bırak. Şimdi kalkar ters bir laf eder. Zaten zor bir gün geçirdim. İyice sinirlerim kaldırmaz bunu.
Korkma be oğlum, tam zamanı. Adam pamuk gibi, hadi.
Doğru söylüyor. Bir daha böylesini göremeyebilirsin.
Hadi ya. Tamam o zaman. Yalnız bak bir şey olursa sizden bilirim ha.
Hadi. Tamam oğlum, hadi be.
Abdi Bey gelebilir miyim?
Oo Oktay Beyciğim, hangi dağda kurt öldü de işinize gelmeyi akıl ettiniz?
Yapmayın ama Abdi Bey, yani insan böyle bir takdir beklerken bu kadar kinaye.
Niye? Sonunda bir işin olduğunu hatırladın diye mi takdir edeceğim seni? <laughs> Neyse neyse. Sen bile kızdıramazsın beni. <laughs>
Bu Tayoğulları meselesi değil mi?
Evet.
Bakın gördünüz mü? Yürüttüğüm onca telefon trafiği sonunda meyvesini verdi.
Sen ne diyorsun be? Ben Behlül'le konuştum da ondan sonra halloldu.
Olur mu Abdi Bey, rica edeceğim. Ben esas patron Erol Bey'i aradım da yani onu arayıp devreye sokunca...
Allah Allah. Ben konuştunca halloldu sanmıştım.
Yok canım, ne ilgisi var? Yani Behlül Bey'in orada aslı zatında hiçbir yetkisi yok.
Ha?
Yani siz bakmayın onun öyle patron havalarına.
O zaman tebrik ederim seni Oktay'cığım. Doğruya doğru. Bak biz hatamızdan dönmesini biliriz yani.
Vallahi büyük adamsınız Abdi Bey.
<laughs> Sen de fena adam değilsin ama biraz disiplinin bozuk işte.
Yapmayın işte <laughs> o kadar ya.
<laughs> Gel seni bir öpeyim be, içimden geldi gel.
Vallahi benim de içimden geldi, ben de sizi öpeceğim.
Gel. <laughs>
<laughs>
Abdi Bey iyi misiniz?
İyiyim.
Korkma Yasemin, Abdi Bey'i hasta edecek bir şey yapmadım.
<laughs> Yahu sen de beni zorla hasta etmek için amma meraklısın ha.
<laughs>
<laughs>
Efendim izninizle ben işin başına döneyim.
Tabii canım, hadi.
Kolay gelsin.
Hayırdır inşallah oğlum. Dün gırtlağını sıkıyordu, bugün yanaklarından öpüyor. Ne iş?
İnsanları anlamak zor. Çıkar dünyası bu Faruk.
Şu Abdi Bey iki kuruş için yılanı bile öper vallahi.
Ne demek istiyorsun sen şimdi? Bana yılan mı diyorsun yani?
Ya alınma be hemen Oktay, lafın gelişi.
Lan biriniz beni yılan yaparsınız, biriniz kuduz yaparsınız.
Söylenme, söylenme, takılıyoruz işte, tonto.
Ya ah dur, gözüm acıdı be ya. Benim çıkmam lazım, geç oldu. Bir işim vardı, ben unutmuşum.
Nereye gidiyorsun?
Pardon, dur, özür dilerim.
Oğlum burnumu kırdım be.
Aa, polis geldi.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Oktay Zoroğlu.
Evet, burada çalışıyor.
Şimdi çıktı.
<clears throat> Yani tam şimdi sayılmaz. Yarım saat, bir saat olmuştur.
Ya, olmuştur, ben de öyle dedim.
Biraz önce çıkan şahıs kimdi?
O önemli biri değil, bizim müşterimiz.
Ha,
Siz Oktay'ı neden arıyorsunuz?
Ne oluyor Faruk? Bir tatsızlık mı var? Oturtsana memur beyleri. Sordun mu geliş sebeplerini?
Oktay'ı soruyorlar.
Oktay'ı mı?
Bu şahıs şu anda kaçak beyefendi. Kuduz zannıyla aranıyor.
Yakalandığı anda karantinaya alınacak.
Oktay. Bizim Oktay. Kuduz mu? <laughs> Sapasağlam adam, ne kuduzu canım?
Bir dakika Faruk. Memur beylerin bir bildiği var ki söylüyorlar. Kuduz mu dediniz siz şimdi?
Adam durup dururken bir kadını ısırmış geçenlerde. Yapılan soruşturmada onu da daha önce bir köpeğin ısırdığı ortaya çıktı.
Vah vah vah.
Ne yapacağız şimdi Abdi Bey?
Birkaç saat önce de hastaneden kaçmış.
Yapmayın ya.
Tevekkül değil, son zamanlarda tavırları biraz değişmişti. Beni yanağımdan şapur şupur falan öpmeler. Temasla geçer mi bu?
Vallahi beyefendi nasıl bulaşacağı hiç belli olmaz. Çok tehlikeli.
Eyvah. Bana bir şeyler oluyor. Yasemin dur.
Oturun, oturun.
Çabuk hastaneye telefon et.
Abdi Beyciğim. Derhal.
Hemen bir ambulans yollasınlar.
Derhal efendim, hemen arıyorum.
Ah. Ay. Ay.